Müşterimiz gaming laptopunu hiç çalışmadığı için servisimize getirdi. Yapılan incelemelerde cihazın yüksek enerji alıp verdiğini tespit ettik. İlk olarak anakarta ulaşmak amacıyla laptopun arka kapağını dikkatlice açtık ve anakarttaki vidaları zarar vermeden çıkardık. Termal kamera ile yaptığımız kontrollerde kısa devre nedeniyle bir parçanın sıcaklık dengesinin bozulduğunu fark ettik. Daha sonra mikroskop kullanarak arızalı bölgeyi belirledik. Testler sonucunda arızalı bileşenin hangisi olduğunu net bir şekilde tespit ettik. Hasar gören alanı düzgünce temizliyoruz ve arızalı kondansatörleri yenileriyle değişimini yapıyoruz. Anakartın sorunsuz çalıştığından emin olmak için gerekli testleri yaptık. Sonuç olarak laptopu başarılı bir şekilde çalışmaya başladı.